Herkese yepyeni bir Maneater bölümünden selamlar arkadaşlar. İki bölüm arasında bir şey yaptım mı hatırlamıyorum. En son zaten sinirle kapatmıştım. Bir şey yapmadım, doğru. Şimdi en son bayağı bir bir şey kasmıştık. Şunları bir fullleyelim. Mineral sindirimi, protein sindirimi. Bir tane daha kaldı. Bunun dışında fullleyemiyoruz. Yüzgeç için bize şey lazım. Şu. Son iki tane kaldı. Onların peşine düşecektim. Hatırladığım kadarıyla. Şu ikisinden bir, bir yerdedir diye düşünüyorum zaten. Oyun donuyor bu arada.
Baton Tordu was built just in time for the slow decline of golf as a popular sport.
Şuraya bakalım en son, çünkü ben öbür tarafa baktım. Video dışında. Tabii içeri çok giremedim de. Çıkıyor böyle sonsuza kadar işte. Bunları da yiyelim bir yandan. Bir yandan da tarayalım. Olur, yanlışlıkla suya düştük. O da olur. Hayır abi, bırak beni, ortayı atmayı bırak. Ya Rabbi. Vay, uçak olduk şimdi. Vay. Sandal alalım. Öbüründe altında geçiş var mıydı? Ay yok. Allah su verdim. Burada iki şey daha var. Bir tanesi plaka.
The appetite of this shark is nearly insatiable.
Her şeyi çıkarmadım değil mi yanlışlıkla yine radarı falan ha. Bak aşağı taşımışım mesela. Ya aşağıdaydı gerçekten. Abi çok gıcıksın. O kadar aptal saptal bir sistem yapmış artık ne yaptıysa. Ve suya çıkarmaktan korkuyor. Çıkarmaya kovuyor bu arada. Yani amacı o. Şu hedef neyin? Mako'ydu diye hatırlıyorum. Yok değilmiş. Yine o aptal balıktan adını unuttum.
A shark is never one to pass up a fat fiesta.
Iskarmos. Ben buradan direkt başka bir yere mi gidiyorum? Aha, bir tane yer noktası orada. Bayağı uzaktaymış lan. Son bir kalıyor. Onu da bulduğumuz zaman gölge yüzgeçlerimiz olacak. Gölge setini tamamlamak istiyorum başta. Aslında ben elektrik seviyorum ama gölge hasar veriyormuş.
Tiger leaves are part of a complete balanced breakfast for anyone aspiring to one day suffer from fatty liver disease.
Onu unutmuştum ben hani. Can yenilediğini hatırlıyordum da. Neyse bir base'e gidelim. Ben şu tehdit seviyemizi düşürelim. Base'e gidince düşüyordu diye hatırlıyorum. Düşmüyormuş.
Once more, the shark turns back to this place of central.
Neyse. Arkaya doğru şöyle sağa doğru gidelim.
Şurada dibimde bir salak varmış. Niye almamışım ben bunu? Bu görevi de yapalım. Ne var lan? Yakalayıp kritik attığı zaman bayağı güzel hasar vuruyor ya. E, kontrol edebilsem şu aptal oyunu gerçekten.
This instantized protein makes a quick but tweak meal simple, giving the shark the energy she needs to put on serious mass.
Gir bakalım buraya, neymiş bu? Aha sandık. Bitti sandık. Son birmiş lan. Burnum kaşınıyor bir saniye. Şurayı da kıralım. Ne işimize yarayacak bilmiyorum ama. Yani kısa yol açtı sadece. Hmm. Ben bunu nereden bulacağım ya? Az önce şuraya gittik. Şurada olabilir. Öf. Yani yeni bir evrimler istiyorum açıkçası. Amacım o. Gölge seti ne istiyordu bu arada? Göremiyorum. Protein istiyordu. yirmi sekiz bin proteinimiz var. Onu harcamayalım da ona göre şey yaparız. Upgrade'leriz geldiği gibi. Keselim. Şu arada hemen o ya. Evet. Çok basitmiş aslında bu bölümün şeyleri. Yakala şunu be. Mal mal triplere giriyor. Baksana. Oğlum kaç tane geldi? Bir tane daha Mako mu geldi? Tam adamı yakaladım gittim onu da fırlattım ya. Kuyrukla sersemleteyim dedim. Hay ıskana. A D C mi lan bu? Aha. Aha. Ha. Bak ne buldum. Bitti mi lan? Öf yeter be. Hadi bakayım. Mahvolan hafta sonu.
Upon using this medication, if you experience priapism, do not attempt to improvise your own surgical shunt.
Neden hafta sonu? Kendi cerrahi yöntemlerini uydurmaya çalışma. Ne diyorsun arkadaşlar? Neyse gölge izleyicilerimiz açık artık arkadaşlar. Burada da on tane uskumru öldür diyor. Burası da protein göreviymiş. Video başında ben yine bir hata yaptım ya. Serinin başında. Anam ya yine mi sen? Hani video dışında falan kasarım diyordum ya. Belli bir süre sonra kasma ihtiyacı olmuyor. Zaten görevler, sandıklar her türlü karşılıyor ihtiyaçlarımızı. Bakmayın aslında hızlı bir oynanış var da.
Biraz da video yüzüne ben çok hızlı oynayamıyorum. Mesela ısırmıyor, anladınız mı? Level yirmi oldum, hadi bakayım. Ne o? Ha, kapı. E tamam artık daha ne göstereceğim? Daha ne yaklaşayım? Öbür kapıda bir şeyler fırlatıyordu ama. Bunları fırlatamam. Direkt yiyor oğlum bunları bu. Yani. Öbür taraftan olabilir. Neyse ben gideyim de bir gölge yüzgecimi takayım.
The shark returns to the grotto to focus on personal transformation.
Yüzgeçler hoppa. Tabii ki upgrade'le. Upgrade'le. Bir daha upgrade'le. Bir daha yapamıyorum. on dört bin istiyor. Level dört oldu zaten. Level beş bundan sonraki son level. Grupko Quest otuz beşinci seviye. Burası iyi olur ya. Her şeyi takabilirim. Yok, her şeyi takamıyorum. Son beş yüz lazım lan. Scully, Scully Pete ile dövüş mü? Gidelim dövüşelim. Nerede? Harbi nerede? Bunlar değildi. Şunları halledelim. Madem. Bu arada yüzgeç yüzme hızı veriyor muydu? Ha, yüzgeç zaten hız veriyor. Yok. dört buçuk metre içindeki tüm yaratıklara zehir sayacı koyan bir zehir bulutunu serbest bırakırsın. Yaratıklar maksimum otuz olmak üzere her sayaç için eksi hız kazanır. Hasar direnci ve hasar çıktısıyla birlikte saniye başına hasar alır. Her üç saniyede bir sayaç kaldırılır. Kuyruk hızı mı yüzme hızı veriyordur ya.
The locals here know every nook and cranny of the swamp.
Oha, görüyorsunuz mu artık özel şeyleri? Özel animasyonları. Oyun niye kasıyor lan? Şunu ye. Küfür edeceğim. Ardından şunu işaretleyelim. Aptal görevi işaretler misin? Nereye gideceğiz?
Burada bir kaplumbağa vardı. Defol gitmiş. Çık suyun üzerine çık sadece. Skelepede ile dövüş diyor ama yerini göstermiyor bana bu arada. Yani neyse artık bir sonraki bölümde mi yapalım? Yok, on dakikamız var daha, yapabilirim belki. Kral artık bana bulaşmam biraz hata gibi be. Hani yanlış anlamadım. Biraz sanki. Ya da ne takıldı bu arada? Ya mineral sindirimi takılı. Ne var dayı? Bir level adam saldırıyor bana ya. Hala. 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 Vallahi gel. Protein ihtiyacım var.
The versatile grouper can be fried, grilled, skewered, used in soups, or made into a horrible tasting gelato.
Korkunç olan bir şey dedi ya. Orasını okuyamadım. Orpozdan bahsediyor. Bir çeşit çeşit pişirilebilir diyor. Izgara at, ateşe at, man şey at, çorba yap diyor. Ama bir şey korkutucu bir şey dedi ha, anlamadım. Dayı mal mal hareket etmeyi bırak artık lütfen ya. Rica etmiyorum artık, yeter daha. Dönerek geçmeyi niye bıraktı ya? Dönerek güzel. Ne yedim ben orada? Böyle Pete ile dövüş. Level yirmide mi yaşlı oluyormuşuz biz ya? Aradan kaplumbağayı aldım mı? Ne mutlu bana. Darat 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 da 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 darat da da darat da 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 da. Ama mal bana turna saldırmasın ya.
Catfish are cavity nesters, so mind your crevices.
Allah ben neye saldırıyorum bilmiyorum. Oyun bir şeylere saldırıyor sürekli. Ben de okey diyorum. Yani bana saldıran balığa bak ya. Döne döne yiyorum adamları, hala bana saldırıyorlar. Süper yırtıcı geldi buraya. Amfibiyi açıyor. Ne işime yarayacak bilmiyorum ama ben hala Scaly Pete'i görmüyorum.
The shark's movements are supple and precise.
Hadi gidelim. Adı ne bunun? Volotta Rosie. Rosie. Hayırdır ya ben varken o. Hayırdır ya.
The Bayou Brawler, the American alligator.
S S aldım. Oho yirmi level. Bu karaya çıkıyor. Ha, ha. Basarım E Q'ya. Yanlış tuşa bastım. D'ye bastım yanlışlıkla. Oğlum iki tur vuruyor. Ne yapayım ben buna? Oğlum D'ye girsin lan.
For decades, Rosie has been a star in Big B's Bayou Buddy stunt show.
Aha yerim lan seni.
But our shark is far too young to appreciate Rosie's classic brand of celebrity.
Aha burası yüzde yüz oldu. Başarım geldi. yüzde yüz. Hadi bakalım. Peki bu ne işe yarıyor? Kara hızı, karada hayatta kalma süresi. Lazım değil. Kendine iyi bak. Hızlı seyahatli bir bir eve gönder. Yanında öbür eve gitseydik keşke. Şimdi benim buna ihtiyacım var. Bunu takalım. Üzerine bunu bir de upgrade edelim arkadaşlar. beş level olsun. Hepsi beş level. Amfibi için yağ istiyor. Şu anlık gerek yok.
Hikaye on uskumru öldür diyor da benim Skelly Pete ile dövüşmem lazım. Nasıl dövüşeceğim? Biz yine altın kıyılara gidelim en iyisi. Yavaştan da süremizin sonuna geliyoruz.
The grotto provides a brief respite from the Sturm und Drang of the Gulf.
Şöyle gidelim. <clears throat> Şuradan yedi insan daha öldürelim.
When being chased by a shark, it's always best to escape to a respectful distance.
Bir yere gitmesinler. Burada hazır kalabalık birikmişler ne güzel.
As you can see, the Gulf Coast stopped growing parking lots and started growing luxury vacation homes.
yirmi birinci seviyeye ulaştık. Ama şunu öldürmem lazım benim ya.
To catch a shark, one must be as quick as a shark.
Nasıl giderim en kolay? Böyle altlardan bir yol yok mu ya? Çünkü şeyde yakalamak istemiyorum avcıları. Hem ısırıyorum hem böyle sağ sol yapıyorum. Mako bas git Mako. Solumda kaldı lan. Ama biz bölümümüzün sonuna gelmişiz. Arkadaşlar. Niye demiyorsunuz? Şurası galiba. Evet. Şuradan girebiliriz sanırım. Evet burası burası. Neyse öldürelim öyle yapalım bari.
It's another unsuccessful shark hunt for the people of Port Clovis.
Burası kral uskumru mu doluymuş lan? Oo protein protein protein. Ye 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 ye. Oh yenir omega beş. Haha haha. Bayıldım lan buraya. Oğlum çok güçsüzsünüz lan. Hangi boyla hangi adama saldırdığınıza hiç bakmıyorsun. Oğlum hepsi burada birlikte. Ye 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 ye.
Scaly Peak mi geldi? Vallahi gelmedi ya. Süper yırtıcı. Altın kıyıların süper yırtıcısı bu sefer de. Bir sonraki bölümde onunla uğraşacağız. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyip destek veren herkese çok teşekkürler. Beni şu an biraz sardı. Ben devam ederim aynı yerden. Bir de karıncalar beni salarsa. Şunu da bir fullleyip bir sonraki bölümde devam ederiz. Buraya kadar izleyip destek veren herkese çok teşekkürler. Bir sonraki Maneater bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.
The shark returns to the grotto to focus on personal transformation.
Hoşça kalın arkadaşlar.